Merhaba, ben Yusuf Yaşar. Karabük Demiryolu Bakım Müdürlüğü'nde metalurji ve malzeme mühendisi olarak görev yapıyorum. Yaklaşık 75 personelle hattın bakım ve onarımını sağlamaktayız. Bulunduğumuz mıntıka çok fazla yağış aldığı için sel ve teresübat olaylarıyla karşılaşmaktayız. Ayrıca coğrafi koşulların etkisiyle mıntıkamızda sıklıkla kaya düşme hadiseleriyle karşılaşmaktayız. Bunları engellemek adına yaptırılan risk analizine istinaden 6 profesyonel dağcı ve bir demiryolu refakat görevlisi tarafından kaya tutucu çelik bariyer ve ağ koruma işlemi yapılmaktadır. Demiryolu seyir sefer güvenliğinin sağlanabilmesi için kaya tutucu çelik bariyer büyük önem arz etmektedir. Demiryolcu olmak meziyet ve fedakarlık gerektirir. Demiryolu ailesinin bir ferdi olduğum için çok mutluyum. Karabük'te yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demiryolculardan herkese selam.